Günümüzde yaşanan gelişmeler İslam dünyasını çok büyük ve önemli değişimlerin beklediğini açıkça göstermektedir. Peygamber Efendimizin bazı hadislerinde yer alan bilgiler ve Kuran ayetleri, önümüzdeki dönemin Allah'ın izniyle dünya Müslümanları için çok aydınlık olacağını müjdelemektedir. İslam Birliği'nin kurulması da bu müjdeli dönemin başlangıcını hızlandıracak, yalnızca Müslümanların değil, tüm dünyanın iyiye ve güzele ulaşacağı yepyeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. Günümüzde olumsuzluk gibi görünen gelişmelerin her biri aslında kutlu bir dönemin habercisidir. Savaşlar, yokluklar, kıtlıklar, dünyanın farklı köşelerinde Müslümanların ezilip zulüm görmesi gibi olaylar ahir zamanda olduğumuzu göstermektedir. Ahir zamanın sonuysa İslam ahlakının yükselişidir. Dolayısıyla içinde bulunulan durum, Müslümanların yese ve ümitsizliğe düşmelerine değil, tam tersine şevk ve heyecanlarının artmasına aracı olmalıdır. Nitekim büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi de, ünlü Şam hutbesinde İslam dünyasının içinde bulunduğu koşulları gözler önüne sermiş, ancak bu durum nedeniyle yese düşülmesinin çok büyük bir tehlike olacağına dikkat çekerek, İslam'ın aydınlık geleceğini inananlara şöyle müjdelemiştir. Yeis en dehşetli bir hastalıktır ki, alemi İslam'ın kalbine girmiş. O yeistir ki, yüksek ahlakımızı öldürmüş, menfaati umumiyeyi bırakıp menfaati şahsiyeye nazarımızı hasrettirmiş. Hem o yeistir ki kuvveti maneviyemizi kırmış. Yeis, milletlerin en dehşetli hastalığıdır. Korkak, aşağı ve acizlerin şenidir, bahaneleridir. İstikbalin kıtalarında hakikat ve maneviyat hakim olacak ve beşeri, dünyevi ve uhrevi saadete sevk edecek yalnız İslamiyet olacaktır. Bediüzzaman'ın haber verdiği müjde bugün çok daha yakındır. Müslümanların bu müjdeye layık olmaları içinse Allah'ın birlik emrini asla unutmamaları gerekmektedir. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın.